İstanbul Çekmeköy'de düzenlenen narkotik operasyonunda polis memurumuz Emre Albayrak şehit olmuştur. Allah rahmet eylesin. Çıkan çatışmada saldırıyı gerçekleştiren Ramazan isimli şahıs ölü olarak, Çetin ve Cemal isimli şahıslar ise sağ olarak ele geçirilmiş. Cemal Ağa'nın kasten yaralama, Çetin Ağa'nın ise tehdit, hakaret, genel güvenliğin kasten tehlikeye sokulması, kasten yaralama, trafik güvenliğini tehlikeye sokmak, görevi yaptırmamak için direnmek, kötü muamele, çocuğun kaçırılması, kullanmak için uyuşturucu veya uyarıcı madde satın almak, kabul etmek, bulundurmak, uyuşturucu ve uyarıcı madde kullanmak ile uyuşturucu ve uyarıcı madde imal ve ticaret suçlarından 21 suç kaydı var. Çatışmada ölü olarak ele geçirilen Ramazan isimli katilin ise trafik güvenliğini tehlikeye sokmak, kasten yaralama, tehdit, hakaret, bilişim yoluyla hırsızlık ve kötü muamele suçlarından 10 suç kaydı var. Hangi makul insan, hangi sistem bu toplum zararlarını dışarıya bırakabilir? Bu kriminalleri dışarı salanlar bunların namuslu vatandaşın canını yakacağını bilmiyorlar mı? Operasyon için gelen polislere bile pervasızca ateş açan bu kansızlarla hanginiz komşu olmak istersiniz? Hanginiz aynı sokakta gezmek istersiniz? Peki bu sabıkalı katilleri ne olacağını bile bile neden dışarı salıyorlar? Milletin seçtiği vekiller bütün bunlara rağmen milletin yüzüne bakarak utanmadan nasıl ve neden hala af çıkarmaktan bahsedebiliyorlar? Emin olun, 8-10 yıl sonra birileri çıkacak, bu polisimizi şehit eden kişinin yanında bulunan sağ yakalanan iki kişi içinde kader kurbanı diyecek ve bunlar için af isteyecek. Sakın abarttığımı zannetmeyin. Bakın, Mavi Çarşı'yı yakarak 13 günahsız vatandaşımızı öldüren Azime Işık isimli PKK'lı serbest bırakılmadı mı? Ya hepsini geçin. 50 bin asker, polis, koruyucu, öğretmen ve vatandaşımızı katleden terör örgütü PKK'nın elebaşına bu ülkede umut hakkı istenmiyor mu?